Bugün programda bizlere Ata Portföy Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Batuhan Özşahin eşlik ediyor. Batuhan Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydın, merhaba, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi e, bayram tatilinden sonra tabii piyasaların seyri de merak ediliyordu. Yine pozitif şekilde açıldı. Dün yüzde ikiye yakın getiri vardı Borsa İstanbul'da. Bankacılık tarafında yüzde beşlik bir kazanç gördük. Enflasyon verisinden sonra yine bu kadar pozitif bir tepki görmüştük. O yüzden buradaki fiyatlanma da yakından izleniyor. Peki mevcuttaki enflasyon verisinden sonraki o ayrışmayı siz nasıl okuyorsunuz?
Ve hemen tabii hızlı bir şekilde e, Merkez Bankası'nın e, önümüzdeki dönemde atacağı adımlar e, fiyatlamalara girmeye başladı. E, çünkü bu kadar yüksek bir reel faizin olduğu e, bir sistem uzun zaman yürütülemez. E, ilk bayram öncesindeki satın e, iyi momentumu ya da pozitif momentumu e, buna bağlıyorum. E, dün tabii e, Merkez Bankası'nın yaptığı bir, e, attığı bir adım vardı. Bu da e, önümüzdeki hafta faiz indirimine dair beklentileri biraz daha arttırdı bence. İlk defa bir e, yüz, yüz milyarlık yüzde kırk altıdan bir e, piyasayı e, fonlayınca acaba e, piyasa faizinin yüzde kırk dokuzlardan önümüzdeki haftaya kadar yüzde kırk altılara kadar gerileyip gerilemeyeceğini fiyatlamaya başladı. Şimdi burada faizlerin aşağı geleceği muhakkak. Yani bunda herhangi bir soru yok. İşte önümüzdeki haftaya kadar büyük bir ihtimalle e, Haziran'da indirir mi, Temmuz'da mı, Temmuz'a mı bırakacak tartışmaları devam edecek. Ama ben çok e, faydalı bulmuyorum açıkçası bu e, tartışmaları. Bence e, biz Ağustos itibarıyla nerede olacağız faizler seviyesinde ona bakmamız lazım. Ağustos'ta da toplantı yok Merkez Bankası'nın. E, şimdi e, Ağustos e, sonu itibariyle bence Ağustos enflasyonu da geldiğinde biz yüzde otuz ikilere yaklaşan bir enflasyonla karşı karşıya olacağız. E, şu andaki e, politika faizi kırk altıda ama piyasa kırk dokuzdan fonlanıyor. E, bence o yüzden kendimizi Ağustos sonu itibarıyla, Ağustos enflasyonu geldiğinde otuz iki enflasyon kabaca yüzde kırk politika faizi e, çerçevesine hazırlamamız lazım. E şimdi burada da yüzde kırklık bir e, üç ay sonra, yaklaşık iki buçuk ay sonra yüzde kırklık bir politika faizi görüyorsanız e, tabii ki buradaki en iyi e, alternatifler e, bir, e, kolay olarak Borsa İstanbul'da bankacılık e, hisseleri, e, ikinci de e, tahvil piyasasındaki e, alternatifler, e, oradan e, bence e, ilk e, alımların e, olduğunu görüyoruz açıkçası.
Peki şimdi bu tarafı biraz daha açmak gerekirse, yani dünkü fonlamadan sonra da T L R F kırk dokuz tavandan kademeli olarak e, politika faizi kırk altı seviyesine e, bir gevşeme gösterecek mi? İlk bunu izleyeceğiz ama Ağustos'ta önemli olacak dediniz. Sonrasında da Temmuz'dan sonra da üç toplantı kalıyor geride. En iyimser senaryoda politika faizini nerede görebiliriz? Bunu da e, sormak isterim.
E, ben en iyimser senaryoda yaklaşık e, otuz yedi otuz sekizlerde olacağını görüyorum e, sene sonunda.
Hmm.
E, Merkez Bankası e, özellikle e, kurun dengeli e, değer kaybına e, kontrol edebilmek için açıkçası e, masada biraz daha reel faiz bırakmaya e, devam edecektir. Şu anki seviyede değil ama altı yedi puanlık bir reel faizle e, para politikasını devam ettireceğini düşünüyorum açıkçası ben.
Peki bir diğer tarafta da şimdi kura yönelik beklentilere baktığımızda özellikle e, yabancı kurumların raporlarında öne çıkan onların bakış açısını da çok yakından takip ediyoruz. İ N G hem yıl sonu için tahminini değiştirmedi hem de notunda şöyle bir e, başlık da vardı. Makro politikası şu anda mevcut programın en sıkı konumunda diye, en kısıtlayıcı konumunda diye işaret ediyor ve kademeli rezerv birikiminin yeniden başladığına dikkat çekiyor. Temel enflasyon Mayıs ayında iyileşti. Mart ayında yaşanan oynaklığın sınırlı kalıcı bir etkiye sahip olduğunu düşünüyor. Bu etkiyi yavaş yavaş o zaman geride bırakıyoruz da diyebilir miyiz? Döviz tarafında da çok sınırlı bir geri çekilme gördük Dolar T L tarafında. Yeni güne başlarken de dikkat çekiyor. Ee, bunu da acaba neye bağlamak lazım ya da bu kadar ufak hareketleri artık takip etmemeli miyiz?
E, keşke etmesek ama ediyoruz. Ama iki bin yirmi beş yılında tabii ki bize çok yardımcı olan bir euro dolar kuru var. Onu kabul etmemiz e, lazım.
Evet.
Euro doların güçlü e, seyri e, bence e, dolar T L'nin daha sakin hareket etmesindeki en önemli e, etken. Şimdi yaz aylarına giriyoruz. Biraz daha dövizin hafifçe bollaşacağı bir e, dönem. E, ticaret açığında hafif artış devam ediyor ama zaten bu sene hem dış ticaret açığının daha fazla olacağını hem de cari açığın geçen seneye göre nominal olarak da gayri safi milli hasılaya oranı olarak da artacağı piyasa tarafından bekleniyor. Mart ayında bir ve Mart ve, ve Nisan ayında dövize ciddi ve hızlı bir yöneliş oldu. Bu da tabii ki şu anda yaşadığımız yüksek faiz ortamını yarattı. Ama biraz daha piyasaların sakinleştiğini görüyoruz açıkçası. Döviz tarafındaki talebinde yerli tasarruf sahipleri tarafından biraz daha yavaşladığını görüyoruz. Ben yaz ayında da burada çok baskı olmayacağını, bunun da Merkez Bankası'nın faiz indirmesinde önemli olarak elini kolaylaştıracağını düşünüyorum.
Peki buradan e, isterseniz biraz yurt dışına dönelim. Orada da çünkü küresel piyasaların gündemini e, ticar, Amerika ve Çin arasındaki özellikle ticaret müzakereleri oluşturmaya devam ediyor. Önce pazartesi günü görüştüler, ikinci güne sarktı. Dün de yine Londra'daki görüşmeleri takip ettik ve sonuç olarak prensipte anlaştıklarını görüyoruz ama bunu kalıcı bir çözüm olarak da nitelendirmek mümkün mü? Örneğin işte Çin'in verilerine bakıyoruz. E, Amerika'ya yaptığı ihracatında pandemiden bu yana en düşük seviyeye gerilemiş durumda. yüzde otuz beşe yakın bir gerileme var. E, tablo böyleyken bu müzakereler bir an önce gelirse ne kadar yeterli olabilir? Asıl tahribatı böyle kaldığı senaryoda ilerleyen aylarda görür müyüz?
Şimdi tabii ki Nisan ayında yaşananlardan sonra e, tüm dünyada inanılmaz bir karamsarlık olmuştu. E, açıkçası e, çok uzun yıllardır görmediğimiz bir e, ticaret savaşının başlangıcı gibi gözüküyordu. Ama tüm taraflar e, ciddi geri adımlar attılar. Yani Nisan ayının e, üçüncü haftasında e, Amerika yüzde yüz kırk beşlik gümrük tarifeleri e, uygulayacağını e, açıklarken daha sonra erteledi, e, anlaşmaya ve masaya oturacağını söyledi. Ve işte dün de e, belli bir çerçevede anlaştıkları haberi e, geldi. E, bence Trump e, herkese karşı e, blöfünü kullandı. E, ve burada e, Amerikan ekonomisini de aslında e, incitmeyecek bir şekilde e, anlaşmaya e, çalıştığını görüyoruz. Yoksa çünkü hem enflasyona sebep olacak Amerikan e, ekonomisinde, faizler inmeyecek ki faizlerin inmesi konusunda çok ısrarcı Trump e, bunu dile getiriyor ve Powell'ı suçlamaya devam ediyor e, açıkçası. E, o Nisan ayındaki e, kara senaryoların hepsinin e, biraz e, piyasalar tarafından e, iskontolanmaya başladığını e, görüyoruz. E, şirketlerin kar tahminleri düşürülmüştü. Piyasalar için endeks hedefleri yıl sonunda ciddi şekilde aşağı çekilmişti. Tüm bunların hepsinin açıkçası son üç haftada Amerika piyasası içinde e, tekrar e, Mart e, ayındaki seviyelere geri geldiğini görüyoruz. Zaten Amerikan piyasaları da açıkçası baktığımızda yılbaşından beri tekrar artıya geçmiş durumda o e, Mart ve Nisan'daki ciddi kayıplarından sonra.
Şimdi bir tarafta da e, aslında siz de ifade ettiniz, yani o ticaret politikalarının yarattığı belirsizlik birçok kurumun da e, görüşlerini revizeye sebep oluyor. Dünya Bankası son olarak O E C D'den sonra e, küresel ekonomiye yönelik büyüme tahminini yüzde iki virgül yediden iki virgül üç seviyesine düşürdü ve bunun arkasındaki sebep olarak da elbette artan enflasyon, e, yükselen enflasyon ve artan tarifeler olarak e, belirlediler ve bu Trump'ın göreve gelmesinden sonra e, sebep gösterilen bir başlık.
Küresel ekonomiyi büyüme anlamında ne bekliyor? Şimdi bunu sorunca da aklıma şu geldi Batuhan Bey. Bakıyoruz gümüş fiyatlarına emtia cephesinde. Orada da bir artış var. Yani sadece kıymetli metal değil, bir tarafta bizim bildiğimiz endüstriyel metal olarak da talep görüyor ve özellikle endüstriyel metal olarak talep görmesi de dünya ekonomisinin daha büyüdüğü bir konjonktür gümüş adına daha destekleyici olmaz mı? Hem buradaki revizyonu sorayım hem de e, gümüş fiyatlarına dayandırdığımız zaman neler söylersiniz? Çünkü orada da son yılların en yüksek seviyesi görüldü.
Şimdi birinci olarak e, global e, büyüme tahminleri aslında aşağı çekiliyor. E, dün de gördük, e, hem e, dünyanın iki bin yirmi beş ve yirmi altı için büyüme tahminleri biraz aşağı çekildi. Türkiye için de e, beklentilerde aşağı e, yönlü revizyonlar e, yapıldı. E, aslında e, baktığımızda son dönemlerde e, yine Nisan ve e, Mart ve Nisan aylarında e, bu global resesyon olabilir endişesinin yarattığı karamsarlık ve burada e, özellikle endüstriyel metallerdeki açılan short pozisyonların ben hızlıca kapatılmaya başladığını görüyorum. E, gümüş tabii ki burada sizin de bahsettiğiniz gibi endüstriyel bir e, etkisi de var, e, sanayide kullanıldığı için. Ben burada da bir e, altına e, birebir olmasa da e, bir e, güvenli liman e, olarak kullanılması, e, bir de bu short pozisyonların hızlı şekilde kapanmasından dolayı e, e, ciddi bir hareket yaptığını tahmin ediyorum. E, burada açıkçası bu hareket bence önümüzdeki dönem e, global ekonomideki hızlı bir büyümenin beklentisiyle değil, e, biraz önce bahsettiğim e, bu iki sebepten dolayı e, yukarı hareket ettiğini e, görüyorum açıkçası.
Batuhan Bey, çok teşekkür ediyorum katılımınız ve kıymetli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.